Selamünaleyküm. Bugün talim öncesi ısınma ile ilgili bazı bilgiler vereceğim. Branş özgü olarak ve genel ısınma şeklinde iki tip ısınmadan bahsedebiliriz. Burada hangi branş olursa olsun ilk başta en az 15 dakikalık bir ısınma tavsiye ediyoruz. Tabii güreş ve diğer branşlarda daha uzun bir ısınma dönemi var. Okçulukta en az 15 dakika olmak üzere işte üst kısımdan başlayarak aşağı doğru veya aşağıdan başlayıp yukarıya doğru bir ısınma tercih edilebilir. Biz işte boynun, omuzların, kolların, bel kaslarının aynı şekilde ısınması şeklinde ısınmayı tavsiye ediyoruz. Burada genel ısınma ile ilgili farklı kaynaklardan bilgi edinilebilir. Ama branşa özgü ısınma deyince biz kepaze çekmek şeklinde anlıyoruz. Kepaze çekmek için de ya plastik yaylardan faydalanılabilir ya da farklı aparatlar yapılabilir. Bu tercihlerden bir tanesi. Burada bırakma için de elimize çarpmadan bırakma yapabildiğimiz için tercih edilebilecek bir alet. Kırılmış bir yayın kabza kısmına yine serum lastiği bağlanaraktan çalışma yapılabilir ya da pilates lastikleri, çocukların güçlük derecelerine göre farklı renklerde pilates lastikler alıp ısınma antrenmanlarının genel ısınmadan sonraki branş ısınmasının yapılması söz konusu olabilir. Yalnız bu ısınmayı yaparken de yine sporcularımızın ok atmaya başladıktan sonra nizami atış yapabilmeleri adına duruşlarının ve tutuşlarının ok atıyormuş gibi yapılmasını tavsiye ediyoruz. Burada bir sporcunun ok gezlemeye başlamadan önce en az bir ay, 2 ay kas hafızasını oturtması lazım. Burada eğer kas hafızası oturmazsa sporcu yayı çekerken yay değil vücut şekilden şekile giriyor. Normalde yayı çektiğinizde yayın sadece şekil değiştirmesi lazım. Ama sporcu yayı çekerken mesela şöyle bir hale geçiyorsa, yani vücudu da şekil değiştiriyorsa o zaman yaya gücü yetmiyor. Yeterli kas hafızası oluşmamış demektir. Bu da hem sporcunun gelişimi açısından hem de görüntü açısından çok hoş olmuyor arkadaşlar. O yüzden sporcunun bu kepaze çekme antrenmanını işte sağ elde 3 parmak sıkı bir şekilde tutulacak. İçinde fındık olsa kırılacak şekilde. Sol elde, kabza tutan elde ise yine 3 parmak çok sıkı, şu 2 parmak ölü gibi olacak. Avuç içi aşağı bakıyor. Mandallama yapıyoruz şu şekilde. Avuç içi aşağı bakacak ve yumruğumuz üzerinde fincan olsa dökülmeyecek şekilde düz olacak. Sol kolumuz beton kol, destek kolu. Sağ kolumuzu çapa noktasına kadar çekip bırakacağız. Tabi burada plastik yayla veya pilates lastiğiyle bırakmanın da yapılabilmesi söz konusu. Ancak ilk başta ısınırken bırakmadan önce şu 66 defa kepaze çekme işleminin nizami bir şekilde yapılmasını tavsiye ediyoruz. Bu kas hafızasının oluşması ve mental olarak da atışa hazırlık anlamında sporcular için faydalı olacaktır. Allah'a emanet olun.